Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Huawei P40 Lite. Neden P40 Lite? Neden P40 Pro değil? Çünkü P40 Pro 12.000 liralık bir fiyata sahip. Kanalın ilk zamanlarında ben sürekli olarak üst segment telefonlar alıyordum. Kendim kullandığım için üst segment telefonların incelemelerini yapıyordum. Fakat son aylarda ne yazık ki böyle şansım olmadı. Çünkü telefon fiyatları acayip arttı. Telefonun Türkiye fiyatı 3200 TL. Ben ikinci elde aldım. İkinci el 2900 TL'ye temin ettim. Sıfır gibi paketinde her şeyi var. Faturalı bir cihazdı. Dolayısıyla ha gidip mağazadan almışım, ha gidip arkadaşın telefonu ikinci elde almışım. Benim için 300 lira cebimde kalmış oldu. Size tavsiyem ikinci elde bence alabilirsiniz. Yeter ki satıcı kişiyle buluşup telefonu inceleyip alma şansınız olsun. Peki orta sınıf bir telefon. Bunun muadilleri ne olabilir? Zaten bir önceki videolarımda Samsung A71 ve Realme 6 Pro'yu inceledik. Aslında ben onları da 3200 TL'ye almıştım. Fakat son zamlardan sonra onların da fiyatı artmış. Dolayısıyla bu telefon onlardan daha ucuz. Ama yeni vizyona giren bir cihazımız var ki Xiaomi Note 9s, yani Redmi Note 9s. Onun fiyatı da 3000 TL. 64'lü 2800, 128'li 3000 TL, yani bundan ucuz. Yani buna büyük bir rakip aslında o. Fiyat olarak, rakam olarak çok büyük bir rakip. Tabii Xiaomi'de Google hizmetleri var. Böyle bir sorun yok. Play Store sorunu yok. Bu telefonda Play Store yok. Zaten bu telefonun en büyük satamama sebeplerinden biri büyük ihtimalle o olacaktır. İkinci elde en çok satılmasının sebebi de büyük ihtimalle odur. Çünkü insanlar Play Store'u görmeyince telefonu kullanamıyorlar. Halbuki kendi marketi var. Hemen konuya girmişken kendi marketi var. Ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Muhakkak ki vardır sıkıntı yaşayanlar. Yani Play Store'da olan bütün programlar muhakkak ki kendi marketinde olmayabilir. Ben şöyle bir örnek vereyim. Bankacılık uygulamaları zaten var. Bir bankacılık uygulamasında bir tane yan uygulaması vardı. O büyük ihtimalle yoktur dedim ama o bile vardı. Kurdum ve stabil bir şekilde çalıştı. Ama bu sorun yaşamayacağınız anlamına gelmez. Yani bana denk gelmemiştir ama illaki hocam şu program ben kendi marketinde bulamadım ve benim için elzem bir olay, olmazsa olmaz bir olay diyecek kişiler olabilir. O kişiler için de tabi bu biraz zor. Her ne kadar internette ya çok kolay buna Google Market kuruluyor dese de insanlar pek de kolay kurulmuyor. Ben denedim. Bayağı uzun bir süre denemek zorunda kaldım. Nasıl Play Store kurulur şeklinde internette arama yaparsanız gerçekten birçok içerik çıkıyor.
Ben bayağısını denedim. Ne yazık ki düzgün çalışmadılar. İsterseniz teknik özellikleri geçmeden önce hemen bir kutusuna bakalım. Kutusundan neler çıkıyor. Türkiye cihazı Türkiye'den alınmış. Türkiye garantili bir cihaz. Hemen sağında, solunda, üstünde şöyle bir etiket konulmuş. Ve alt tarafında şuradaki IMEI bilgilerini saklayacağım. Ve altında şöyle bir etiket konulmuş. Bu etikette telefonun özellikleri yazıyor. 128 GB hafıza, 6 GB RAM, yeşil renk ve model tipi, yani model numarası burada mevcut. Ve arka tarafında da etiket, kutunun her yerine Türkiye'de etiket konulmuş gibi. Şu etikette bir şey yok ama bu etikette bakın Türkiye cihazı ile alakalı şu bilgiler mevcut. İşte Türkiye altyapısına uygundur. İthalatçı Huawei, Çin'de üretilmiştir gibi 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 bilgiler mevcut. Şurada iki tane güvenlik bandımız var. Bu bantlarımızı hemen şöyle çıkartıyoruz. Evet, ben bunu ikinci elde aldım fakat gerçekten arkadaş telefonu gayet temiz bakmış. Zaten çok az kullanmış. Telefonumuzu şöyle kutusunu çıkardık. Telefonumuzun kendisini de şöyle bıraktık. Bakalım kutunun içinden bir kutu daha çıkıyor. Bundan neler çıkacak? Bir kılıf kadar büyük bir kutu. Fakat içinden bir kılıf çıkmadı. Sim iğnemiz burada. Çok kalın bir kullanım kılavuzu. Keza bir de böyle garantiyle alakalı bir kağıdı var. Yani şurada sim bilgileri mevcut. Bunları da şöyle bıraktık. Type-C kablomuz. Şurada kulaklığımız, yani kulaklık da var. Bir de içinden kılıf çıkmış olsaydı işte her şey olmuş olacaktı. Ve adaptörümüz. Adaptörümüz gerçekten hemen şurada göstermeye çalışayım. Bakın mor renk. Eğer mor renk varsa bilin ki bu şarj cihazı hızlı bir şarj cihazıdır. Ve bakalım ne kadar hızlıymış. 5 volt 2 amper demiş. Yani 10 watt. Çok da hızlı değil. Ya da 9 volt 2 amper demiş. Yani 18 watt. Bu da çok hızlı değil. Ya da 10 volt 4 amper. Yani 40 watt. İşte 40 wattlık bir adaptör, gerçekten çok hızlı bir adaptörümüz mevcut. Bu telefonu büyük ihtimalle uçuracaktır. Zaten pil testlerinde ne kadar sürede sıfırdan 100'e telefonu doldurduğunu görmüş olacağız. Evet, kutumuz bu şekildeydi. Telefonumuza gelelim. Telefonumuz şöyle bir poşetten çıkıyor. Başka bir koruması yok. Fakat ön tarafta hemen şöyle bakıyorum, bir tane koruması var. Jiletin mevcut. Arka tarafa bir bakalım. Arka tarafta hemen şurada sim bilgileri var. Bir de şurada bir etiket var. Ben bunları da bir çıkartayım. Evet, şu etiketlerden de kurtulduk. Telefonumuz görüyorsunuz yeşil bir renk. Zümrüt yeşili bu renk. Benim çok hoşuma gitti. Zaten hususi bu telefonu arıyordum. Yani bu rengini arıyordum. Ve şansımıza bulmuş olduk.
Peki telefonumuz hemen fiziksel olarak nerede ne var? Ön tarafa baktığımız zaman ön tarafta üstte hemen konumlandırılmış ekranı delen bir kamera mevcut ve şurada hoparlör ızgaramız mevcut. Evet, şu an görüyorsunuz hoparlör ızgaramız ve kamera deliğimiz burada. Ön tarafta zaten başka bir şey yok. Ön tarafta sağa çevirdiğimiz zaman hemen burada güç tuşumuzu görüyoruz. Hem güç tuşu hem parmak izi sensörü ve ses açma kapama tuşlarımız burada. Bu tarafta başka hiçbir şey yok. Ve ön taraftan sol tarafa çevirdiğimiz zaman hemen üstte sim kart yuvamızı görüyoruz. Ve başka hiçbir şey mevcut değil. Üst tarafa çevirdiğimiz zaman üst tarafta sadece bir tane mikrofon deliği mevcut. Başka hiçbir şey yok. Ve alt tarafa çevirdiğimiz zaman ikinci mikrofon yuvamız burada. Yani iki tane mikrofon olmuş oluyor. Type-C yuvamız burada. Kulaklık girişimiz burada ve hoparlör ızgaramız burada. Sim kart yuvamızı hemen göstereyim. Sim kart yuvamız çift simli. Ne yazık ki bir hafıza kartı takılamıyor. Oysa bir de hafıza kartı yuvası olsa güzel olurdu ve ekstra olarak şurada silikon bir contamız mevcut değil. Arka tarafa baktığımız zaman hemen şurada 4 tane kamerayı konumlandırılmış vaziyette görüyoruz. Şurada Huawei yazısı ve hemen kameranın altında flash'ımızı görüyoruz. Evet, durumumuz bu şekildeydi. Bir de bakın ben şurada şunu da göstermeye çalışayım. Bu son zamanlarda moda olacak gibi gözüküyor. Plastik bir kasa bu. Plastik bir kasa fakat şu kenarları şöyle mat yapıldığı için sanki alüminyummuş gibi bir havası olmuş oluyor. Evet, şu kenarları mat, tam şu uç köşeleri parlak yapılmış, sanki alüminyum bir havası oluşmuş gibi. Ekranın hemen kasaya oturma kısmını göstermeye çalışayım. Bakın şöyle bir çıkıntı var. Çentik oluşmuş oluyor burada ama çok da kötü değil. Yani eli çok rahatsız edecek bir çıkıntı değil. Arka kapakta da şurada hafiften böyle bir çentik var fakat bu da çok rahatsız edici bir çentik değil. Yani telefonu şu şekilde elimizde tuttuğumuz zaman kenarlardan çok da rahatsız edecek bir çıkıntılar elimize gelmiyor. Evet, telefonumuzun fiziksel özellikleri bunlardır ve kutusundan bu şekilde çıktı. Malzemesinden bahsedelim. Ne gibi bir malzemeden yapılmış bu telefon? Telefonumuzun ana çerçevesi plastik. Ne yazık ki artık orta segment telefonların hem fiyatı yükselmesine rağmen neden plastiğe dönüldü onu da anlamış değilim. Daha düne kadar hep alüminyum yapılıyordu. Evet, kasası plastik, ön taraf Gorilla Glass da korunmuş ama Gorilla Glass'ın ne olduğunu bilmiyorum. Aslında Gorilla Glass olduğunu da okumadım. Tahmin ediyorum sadece. Büyük ihtimalle Gorilla Glass'tır. Ne gibi bir malzeme var ön camda onu bilmiyorum. Arka taraf plastik. Hani Gorilla Glass olmadığını teknik özelliklerde yazıyor. Plastik yapılmış vaziyette. Plastik dedik, parmak izi bırakıyor mu? Evet, parmak izi bırakıyor. Yapacak bir şey yok. Bugün bütün artık telefonlar parmak izi bırakıyor.
Kılıfta kullanacaksanız zaten sıkıntı yok. Telefonumuzda herhangi bir IP sertifikası yok. Yani bu telefonu alacak olanlar bu tip şeylere dikkat etsinler. Yağmurlu havada çok fazla konuşmasınlar. Bu telefonda hatta konuşmasınlar. İçine su girebilir. Ve bu telefonda bir bildirim ışığı yok. Ben görmedim. En azından şarja taktığım zaman herhangi bir ışık falan yanmıyordu sağında solunda. Bu zümrüt yeşili. Bunun bir de beyazı var. Aslında o pembe gibi geçiyor. Pembe demişler ama beyaz yani ışık oynamasıyla biraz pembeye dönüyor. Öyle bir rengi var. Bir de siyah rengi var. Benim favorim şu an bu renkti. Telefonun kalbinde Huawei'nin kendi işlemcisi Kirin mevcut. 7 nanometrelik güzel bir işlemci. Dolayısıyla pil tasarrufu olarak da bayağı işimize yarayacaktır. Yani işlemcisi bizi üzmeyecektir. RAM tarafına baktığımız zaman 6 GB ve 8 GB RAM'i mevcut. Fakat Türkiye'de satılan modellerde şu an 6 GB RAM var ve 128 GB'lık hafızaya sahip. Çift simli, çift sim ve standart hafıza kartı takılmıyor. Kutu açmasında aslında ben söylüyorum. Bu çift sim keşke hafıza kartı olsaydı diyorum ama hafıza kartı yuvası yok diyorum. Halbuki hafıza kartı da takılabiliyor ama Huawei'nin kendi bir hafıza kartı var. Yani nano hafıza kartı, yani çok küçük bir hafıza kartı mevcut. Yani firma hafıza kartı takacaksanız benim hafıza kartımı takmanız gerekiyor gibi bir zorlamaya gitmiş burada. Yani sizi zorlamış. Bence normal bir hafıza kartı takılsaydı daha iyi olurdu. Geldik telefonumuzun ekranına. Telefonumuzun ekranı 6.4 inçlik IPS bir ekrana sahip. Şimdi IPS olunca tabii hemen AMOLED ile karşılaştırılıyor. Evet, AMOLED ekranlar daha sıcak renkler verdi. Malum ortada daha güzel. Güneş altında da hakikaten daha güzel gözüküyorlar. Hatırlarsanız bir önceki videoda A71 ile Realme 6 Pro'nun ekran karşılaştırmasını yapmıştım. A71 bayağı bir önde kalmıştı. Özellikle güneş altında da daha önde gözüküyordu. Ama bu telefonda büyük ihtimalle öyle bir ihtimal olmayacak. İnşallah ekran testlerinde bunu görmüş olacağız. Yani AMOLED ekrana karşı kaliteli bir ekranla karşımızda P40 Lite. Full HD Plus bir çözünürlüğe sahip, yani 1080-2310 piksellik bir çözünürlük mevcut. Ekran kasa oranı %83, bu biraz düşük. Hani düşük dedim tabii, 12.000 lira bayılırsanız ekran kasa oranı %91-92 olan cihazlar alabilirsiniz. Ama 3000 liraya işte böyle bir ekran kasa oranına sahip bir telefon alabiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Telefonumuzun sensörleriyle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Telefonumuzda gyro sensör yok. Yani PUBG'de oynarken telefonu şu şekilde hareket ettirdiğimiz zaman ne yazık ki hedefleme yapamıyorsunuz. Yani PUBG oynayanlar için <laughs> büyük bir sıkıntı olabilir bu durum. Telefonumuzun parmak izi zaten ekranda değil, arka kasada değil. Hemen şurada güç tuşumuzun üzerinde.
Bu da Sony'lerden alışageldiğimiz bir durum ve bu son zamanlarda birçok cihazda ne hikmetse bu yan tarafa uygulanmaya başlandı. Telefonu sağ elinizde tutuyorsanız kolay işiniz. Hemen bu şekilde parmak izinizi tanıtabiliyorsunuz. Fakat sol elle kullanan bir insan için gerçekten şunu yapmak biraz zor. Kamera özelliklerine gelirsek. İşte burada bazı şeyler değişik durumda kalmış. Şimdi anlatacağım. Telefonumuzda 4 adet kamera var. Güzel. 4 adet kamera olması iyi. 48 megapiksellik ana kameramız mevcut. Harika. 8 megapiksellik geniş açımız var. Yani fena değil. 2 megapiksellik derinlik algılayıcı bir kameramız mevcut. Bana göre çok gereksiz bir kamera. Dördüncü kameramızda 2 megapiksellik makro çekim yapan bir kamera. Yani işe yarayabilir tabii ki makro çekimlerde. Makro çekim dediğimde de yanlış anlaşılmasın. Yani ana kamerayla ancak bu kadar yaklaşabilirken makro kamerayla bu kadardan çekim yapıyorsunuzdan bahsetmiyorum. Makro kamerayla gerçekten şu kadar dibine kadar girip çekim yapabiliyorsunuz. Çünkü bazı insanlar makroya alıyor. Şuradan bir fotoğraf çekiyor. Ya diyor bu netlemiyor ki diyor. Netleyemiyor çünkü daha da dibine girmeniz gerekiyor. Makrodaki kasıt o. Yani şuradan bir karınca geçerken karıncanın neredeyse öyle bir santim dibine girip çekim yapabiliyorsunuz. Kamerada garip bir durum var demiştim. O garip durum şu. Telefonumuz da evet 48 megapiksellik ana kameraya sahip fakat Full HD harici bir kayıt yapamıyor. Yani 720p tabii ki yapıyor. Fakat 4K ya da 60 FPS gibi özellikler bu cihazda yok. 2020 yılında üretmiş olduğum bir telefonda 4K olmaması bence <laughs> büyük bir kayıp. Yani şu ana kadar dezavantaj olarak ne saydık? Play Store'u saydık. Yani Google hizmetleri saydık. Kamerada 4K olmamasını saydık. Hafıza kartı diye bir zorlamayı saydık. Yani kendi hafıza kartını takmasını zorluyor telefon. Yani şu ana kadar 3 tane negatif özellik olmuş oldum. Kullanımda bundan ne kadar negatif duruma düşüyor? İşte bu da artık kullanıcı ile alakalı bir şey. Hani 4K belki bazı insanlar hiç 4K ile video kaydı yapmıyordur. Yani onlar için hiçbir sıkıntı yoktur. Öz çekim kameramız 16 megapiksellik bir kameraya sahip. 4K video kaydı <laughs> olduğunu zaten düşünmüyoruz bu durumda. Full HD video kaydına sahip. Kamera sisteminde şöyle bir şey var. Fotoğrafı çekiyorsunuz. Fotoğrafı çektiğiniz zaman size biraz hani telefonunuzu oynatmayın diyor. Gündüz çekimi de dahil olmak üzere böyle bir özellik koymuşlar. Hani gece çekimi gibi aynı. Dolayısıyla çok daha kaliteli bir fotoğraf çekmiş oluyor ana kamerası. Artık testlerde ne kadar kaliteli bunu görmüş olacağız. Ki ses özelliklerine gelirsek telefonda stereo bir hoparlör yok. Mono bir hoparlör alt tarafta var. Ve ekstra ses özellikleriyle alakalı özel bir ses çipi olduğunu ben hiçbir yerde görmedim.
Dolayısıyla ses olarak standart bir ses verecektir diye düşünüyorum. Çünkü sese dayalı ekstra bir şey söylememiş marka. Kulaklık girişinin olması iyi. Yani yanınızda bir tane kulaklık dönüştürücü taşımanıza gerek yok. Direkt kulaklığınızı buna takıp kullanabilirsiniz. Telefonumuzda NFC özelliği mevcut. Bu güzel. Birçok insan bunu sormaya başladı çünkü son dönemlerde olmaması kötü olurdu. Bunda mevcut. Kızılötesi yok. Telefonumuzun pili. Telefonumuzun pili 4200 mAh. Gayet iyi. Hani Kirin 7 nanometre artı 4200 pil düşünürsek bence gayet güzel bir pil ömrü alacağız bu telefonda. Şu an için giriş videomuz bu olsun. En kısa zamanda bu telefonun incelemeleri gelecek kanalda. Telefon bir daha <laughs> söylüyorum, zümrüt yeşili çok hoşuma gitti. Bir de şu elde tutuşum ne hikmetse kalın bir telefon biraz. Kalın olduğu için belki de bilmiyorum. 6.4 inç var ama sanki ekran daha küçükmüş gibi bir havası var telefonun. Yani telefon hep böyle elimde küçük bir telefon gibi geliyor. Halbuki 6.4 inç küçük bir ekrana da sahip değil, büyük bir ekrana sahip. Ama böyle bir illüzyonistlik var bu telefonda. Ya enteresan, aklıma gelmişken <laughs> söyleyeyim dedim. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.